Evet, kasaba karşı agresif oynanır.
Fazla varsa var.
Creep kesmekten vazgeçtim şu anda.
Mustafa gümüş setimi beğendin mi?
Güzelmiş. Bana da düştü de benim kendi setim bok gibi olduğu için hiç güzel gözükmedi.
Oha o drone ne lan?
Gümüş.
Burada solo mu?
Yo, kasap da var.
Kasap burada oğlum.
O midde.
What?
Kasap mide Storm'la kayılır ya bu arada.
Ha. Earthshaker var. Bu A F K mı? Değilmiş.
İki nulu da çektim. Hadi bakalım. Adamın bir kasap zevki vardı.
Bu arada bunu bu. Lan niye, niye iptal oldu? Ha. Ne güzel hero ya. Aha.
Öleceğim! Mage creep!
Öyle abi. Adamı kes kuleye öl. Word.
Bak pot çektim iki tane, ölmeyeceğim.
Ben beceremiyorum bu pull işini ya. Support oynamak zor abi.
Kanka Plus'ın yok mu üstünde yazıyor pul süresi.
Ben bakmıyorum ki.
Abi. This is why you legend.
<laughs> Ayıp değil mi lan?
beş level, üç level abi,
Support oynamıyorum ki.
Taraftan Oğlum ne oluyor?
bayılırım böyle şeylere.
Ben de oynamıyorum.
Ya neden neden Earth Spirit aşağıda peki?
Sen dörtte bir oynuyorsun kanka. Ben biriktiriyorum
Misleme be.
<laughs>
kırk kırk oyun biriktiriyorum.
Ben ben gitmem aşağı falan.
Aha, ben bunu aldım bu arada.
Ona, onu alayım mı? Mana regen olur. Uzaktan çekerim falan.
Okeyini alabilir miyim ben? Ben ben alayım, ben alayım.
Vur şuna ya.
Ben alayım.
Bence de kavga etmeyin, bende kalsın.
Onu ben alayım.
O zaman N C kesin biraz daha düşsün abi o itemden.
Aha.
Al al al.
Aldım.
Teşekkür ederim. Ya neden sen aldın?
Ben düş ben kessem mi neyseleri, siz takılın.
Görüyor musun onu? Yanında biri. Aha.
Yerlerini de getirmemiz lazım.
Hocam o item sayesinde kill aldım ben, söyleyeyim yani o item.
Birini almak için ikisini de attı.
Ay. Neyse.
Aşağıda fit var.
Feed.
Bizim partilerde offlane oynayan filler zaten bu.
Vurduk kestik ya.
Oo.
Alo. Kes onu kes. Nice.
Tamam.
Heh, onu alsan ben bana şeyi ver. Yeni ver. Nasıl fikir?
Ne alakalı abi?
Kestir mi? King of mi istiyorsun sen?
Aha.
Ya.
<laughs> Oğlum Storm'la Keynote ne yapacaksın ki?
İkisini birlikte mi kullanacaksın abi?
Verdim, gel yanınız gel.
Teşekkür ederim.
Mislemesem bu klibi de kestim de.
Ne oluyor?
Ne oluyor abi?
Yine. Oha bunlar combo falan yapıyorlar.
Oho, wombo combo yaptı oğlum adamlar.
O Oracle.
Salsınlar kesmesinler abi.
Bak Oracle'ın.
Kesmek zorunda mılar?
Default. Bu ne oğlum? Aha.
Onu bottle alayım, alayım onu.
Ne oluyor abi? Enes.
Ama böyle haksızlık ya.
<laughs> Arkada bekliyorum bir.
O root ne kadar uzun sürdü. Ne kadar uzun sürdü ya. Stun'ı da dodge'ladım abi. Tamam abi, çok güzel mid oynuyorsunuz abi. Aferin. dört kişi gelin mid'e oturun. Hı, koduklarıma bak ya.
Yakala yakala ısır. Peki.
<laughs> Baitmiş kanka.
Peki kanka. Oğlum bait de onu önce biz yakalasak keserdik yani. What the fuck?
O nereye, <laughs> o, o nereye gitti lan?
Bas.
Oo, şimdi belime düştünüz.
Sıkıştı sıkıştı.
Birini bana bas.
Tinker'a veriyorum.
Birini snap'e bas.
Tinker'a mı vereyim?
Snap snap. Fizbot kasıyorum. Yetmiyor.
Base'e gönderdim abi, alan basar. Beleşkil abi. Ne backpack'te? Ha.
Şurada benim vardım kırılmış. Bu hoş değil.
Ona çekilip ısırılsan abi. Baitlerdin. Midin, midin hakkı alınmaz hocam.
Ben gittim. Ne yaptım?
Hayır.
Abi.
Yeter! Allah Allah! Ya bu mid ne? Ana baba günü ya direkt. Ve bir de ben ölüyorum abi. Ben ne güzel dodge'luyorum ilk, ilk dagger'lı atağını. Gene gidip ölüyorum abi. Bok var çünkü. Ben Oracle'a uçacağım. Her, her gördüğümde Oracle'a uçuyorum ben artık, yeter. Bunu atacağım abi. Geberteceğim onu orada. Bunu da atlıyorum abi. P'ye vuracağım ondan. B K B almadan.
Buna yardım var mı? Bu çok vuruyor. Ne?
Mid'e beş saniye gelirim. Kanka P'ye gidip keşke ölmeseydik ya.
Nezir hiç umurumda değil. Yok abi o geldi ya buraya.
Kes şu hesaptalını ya.
Toksik günümde.
Ben de toksiyim abi.
Yaparsın Enes. Bu adam çok kasıyor. Enes niye konuşmuyor?
Enes WhatsApp'tan arkadaşlarına hayat hikayelerini
Mandaka. Tamam.
Bunda yok.
Gel buraya.
Geliyor.
Mustafa.
Ultim gelecek.
Gir gir gir. Adama gir la. Oğlum o bana hiçbir faydası olmaz.
Koçumu umarım üste çıkar. Abi P A Unstoppable Fury ile herkesi kesiyor lan.
Adama sen stunla ya.
Takım. Ya gidip ölmeseniz de az kassa var ya.
Ben seni atar, ulti atarım diye şey yapmıştım ama olmadı.
Kanka beni atmam bir şey değiştirmiyor işte.
Abi o çocuk taşıyacak ki şimdi.
Halletti ya Enes.
Evet, beni burada dört kişi kesiyorlar abi. Siz de dört kişi aşağıda. Neyse bir şey demiyorum abi.
Oğlum hepsinde bir link var lan bunlar.
İyidir. <laughs> Abi bunlar.
P A'yı durdurmak için bunu aldım abi. Mislemeyeceğiz. Vuracağız işte.
İstediğim gibi gitmiyor bu oyun ya.
Ya. En kötü uçup uçup defleme uçması yapacağız. Bunlar bir yerde bize pustular ya. Ne yapacağız?
Yok be çomar gibi farmlıyorlar.
Hmm. Gördüm P A'yı. Altı farmı aldı.
Telafi şeyi miydi bu? Kurabiyesi mi?
Şuraya P A gelecek. Onu uçup keseceğim şimdi. B K B'si yoksa. Dur, çok iyi.
Enes ne oldu?
Enes artık WhatsApp'ını kapatıp açacaksın mikrofonu.
Bu, bu ne? Dün akşam şey mi izlemiş bu? Miracle izleyip gelmiş herhalde.
İnsanlar artık proları izleyip denemesem ya her şeyi.
Bu ne?
Ha, bak burada
Ultini basma diyecektim. Bas tamam.
Ben de geliyorum. T P attım.
Buradan çıktık herhalde.
Gireydik.
Girelim de bizim tankımız yok ki kanka.
Girerseniz girerim.
Kim gidecek önden?
Kanka ben Oracle'a uçacağım şimdi işte hadi.
Ben ultiyle gelirim, arkanda olurum da bir göremiyoruz şu an orayı ya. Wardları kırdılar.
Ok abi Oracle'a uçtum gibi kasaba atlayıp ısıracak, ben öleceğim. İstemiyorum, girmeyeceğim.
Linken al.
Ya Linken'den dolayı değil.
B K B al. Vambrace yolla.
Neden?
Çünkü better for me ya.
Kanka senin hero zaten çok vuruyor bence. Al hadi göndereyim ya.
Yolla yolla.
Şunu alayım bari ben de.
Ne oluyor lan? Oğlum haritada kaydım. Üf, lanet olsun ya.
Tamam B K B'si yok go.
Nice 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 nice.
O bizden değil abi, ona göre.
Bizden değil.
<laughs>
Ama go'ladı. Sizden daha sizden işte.
O düşman.
Al işte.
Hayda.
Hayda. Onun hero'su bunları falan var. Bizim hero'larda <laughs> şurayı wardladılar ya.
Ne oluyor abi? <laughs> Baba kaçar. Adam benim için geberdi orada. Ben Aghanim alayım ya. Hepsini çekerim. P T'yi satıp Travel alacağım bir de. Çünkü bu Heroes Travel'la oynanıyor. Hadi yavrum bitti bir olsun. Hadi. Es var.
Ya.
O tek attı.
Eee.
İyiymiş.
Sal N C'yi sal.
Lotus tanıyor. Aa şu Arcane var. Alo.
Ben sokayım botuluma da base'den base'e uçarız.
<laughs> Sokayım batılım. Enes mikrofonu açmıyorsan çıkacağım ya.
Çıkarız ya bu oyundan sonra. Enel Dota oynamaya gelmemiş abi.
Harbiden abi istemiyordu.
Selam. Ne haber?
İyi.
Kapalı unutmuşum pardon.
Bir, bir tur fitledin, onu fark ettim.
Gözden kaçmış.
<laughs>
Aganim, Aganim alayım ya bu oyunun.
Bu oyunun ilacı.
Bir de regen bulmadım mı abi? Bulsam.
Oha aç.
Bir bottle da alıp onu da soksam. <laughs> Oluyor mu öyle şey?
Bir, e, bir bottle değil de birini basıp öbürünü şişeliyor işte.
Ha, o da o mantıklı aslında, o uyar yani.
Ya oğlum bu ne ya?
Ne yapıyor?
Bu adamlar da böyle birader işte.
Kanka sana çökmüşler.
Şurada herhalde ya vardı. Oğlum tek atacağım hepsini oyun sonu.
İnanıyorum.
Al- Atacağım ya.
Canı gönülden inanıyorum.
Alıyorum şimdi. Az kaldı.
Sanki burası bir tık ölüm gibi ama girdim yani. Hadi bak.
Şurada vardı ya.
Bir lane'den giderse P A öldü.
Bizim böceği yakaladılar.
Oğlum midde yakaladık lan açık.
<laughs> Giden ölüyor mide. Mide giden ölüyor abi.
Gitmiyor abi. Ee, bana mı geliyorlar şu an?
Aha ro ro roş.
Ya Roş mu?
Fight,
Aa Roş.
Bence bendeler.
fightlayalım.
Roş'a, Roş'a girdik. Attım ultiyi, başlattım.
Roşa yağdır abi, ben çekeceğim. Direkt yağdır.
Emin miyiz? Neyse yardırdım ya.
Yağdır yağdır.
Aynen aynen.
Ne güzel yaptık be.
Allah.
Roş'u alın abi.
Beşleme beşleme. Silence bitirirken beşle abi.
Hiçbir şey yapmadan.
Tamam mı? Aferin. Kes abi, tek başına kes ya. Güzel karar abi.
<laughs> Onu çıkacak beşte beş.
Adam Roshan.
Vuramıyorum.
Ben vurdum.
Nice nice nice. E, S neredeydi abi? Mükemmel pozisyon bekliyor bu gri.
Bana sanki atladıydı ya S. Ben her atlamamış mı?
Mustafa'yı çıkartmıyor.
Ha Roş'un artısını ben mi aldım? Sağ ol sağ ol.
Hayda.
<laughs>
Neyse hak ettin o kadar beş yedin yani.
Alttaki D D'yi de alayım abi salarsanız.
O bende ya.
Bottle'a sokardım abi.
Yok yok sokma. Ben şöyle bir tek atayım. üç yüz iki artı üç yüz yirmi yedi demek. Mümkünse Earthshaker'ı tek atsam daha güzel olur. Keyif verir. Nice.
Bak gidiyordun ha.
İyi, D D hakkını verdi abi.
Keşke başka bir şey istedim.
Ben runları alırsak abi daha çok para kazanabiliriz. Bak ben size alt runları alıyorum.
Kuleye de tek atalım.
Abi.
Sözü çektiler böyle tek tek.
E ne yapıyoruz?
Farmlayalım abi.
Farma devam abi.
Bitirmeye mi geldik?
Olabildiğince fazla puan alalım. Aynen.
Abi ben burada kasap kesmek istiyorum.
Kes kardeşim. Ama ora çok uzak.
Önemli değil ya, ne olacak. Full canlı P A'ya ulti basıp gidiyor ya salak.
Şu P patladı.
Bravo ya.
Nasıl geberdi ama?
Aptal Oracle kendini atacağını P A'ya atıyor.
Şimdi doğuyorlar. Uçup Oracle'ı kestik mi?
Bak kasap burada doğacak.
Selam.
Oracle burada doğacak. Oraya uçup kesmiyor muyuz?
Mega yapıp adamları mega ile baş başa bırakalım kardeşim.
Buyurun koçum.
Ben pozisyonumu alayım abi.
Sevdin mi paşam? İyi mi böyle?
Nice nice nice.
Çık artık yeter.
Evet.
Ya inanılmaz ya.
<laughs> Oluyordu da. Bilmiyorum, çok hızlı gitti oraya bir anda. Sayamadım. altı saniye. Hmm.
Koçum jungle'ı sal da. Item bitirek.
O nasıl?
Tipe bak.
Kanka Vambrace'ı artık alabilir miyim?
Aha neler oluyor?
Bir şey.
Şş, beyler beyler.
Ben uzam.
Base'den base'e kill alacağım. Oracle alacağım bir dahakine de lazım yani şu an.
Böyle buraya kaç.
Yine satılmalar başlıyor.
Help guys.
Ben uzam kanka, T P'm de yok.
Guys.
Öldün öldün.
Ne guys abi.
Oracle öldü illüzyonu.
Oracle geberdi abi.
Senin marş benim illüzyon. Abi sadece P A'ya ulti basıyor.
Bu ne? Arka hazır mıydınız yani ikiniz de aynı anda atlıyorsunuz? Ama fight'ın sonu geliyorum ya.
Bir şey harcamamışlar abi, çöktüler.
Lan ka- combat'ı kaybetmişsiniz. Eko'yu da ben yedim. Her şeyi ben yedim.
Combat olmadı ki oğlum. Baya- Şeye uçtular önce. Weaver'a uçtular sonra bana uçtular yani.
Ben Linken aldım.
Kaldas.
Salak P A'ya M K B almış ya.
Harbi mi lan?
Çekecen, çekecen Divine abi M K B ne P A'ya? E İnsanlar turboyu rankmış gibi oynuyor ya. Hani turbo başka bir şey abi.
Evet, ben base'de adam mesela Oracle doğarken ben onu base'de kesmek için oynuyorum şu an ama yapamadım. Bir Arcane Rune'a yaparım aslında.
Onlar rank gibi oynuyor ya. Buranın farklı mekanikleri var.
Desene, what are you doing man? It's a fucking turbo.
Kesemiyorum. Challenge yok da Enes Tinker oynamak istediği için aldı.
YouTube'a YouTube'a video başlıyor.
Ben de havuzda adam kesmek için aldım ama kesemiyorum.
Sert şey.
Dört tane T P'm oldu. Gideyim farm atayım diyeceğim. Her yerden Enes oluyor.
Adamların farmı.
Yok sana farm.
Mustafa kasmaya başlamış ya bak.
Vardı mı
Ya
Şu Oracle'ı bir
var?
buraya gelen ölüyordu ama.
ölse de base'de doğuşuna tek atsam.
Roş alalım, Roş alalım.
Yok mu öyle şeyler? Yapabilirim.
Var mı ki?
Çünkü her doğuşuna tek atarım öyle bir şey olursa.
beş dakika değil mi burada?
Yok ki.
Ya. Ya şaka mısın ya?
Var mıymış hoş? Allah! <laughs> Allah! Mustafa! Koçum sakin ol.
Bırakın onu da bırakın.
Koçum sakin ya.
Neler yaptım ben?
Nerede lan bu çocuk?
<laughs> Korktular lan. Çok zevkliymiş ya.
Kudurdu bir ana. Gelmeyin üstüme.
Büyü çıktı, büyü çıktı.
Arcane. Shallow dinaylanacak bak.
Şey çıktı. Roş çıktı, Roş'u da alalım.
Allah.
Oğlum bu ulti atıyordum, vazgeçtim ulti atmaktan.
Oracle'a tek attığım yer bence burası.
<laughs>
<laughs>
Hazırlanıyorum abi. Mangolarımı da çekiyorum.
Bir dakika ben bunu taklayamıyorum.
Yüklerine sallıyor.
Mango. Şöyle P P yerine koydum.
Hadi Roşan sen al sal.
Alayım.
Evet abi, heyecanlı bekleyiş.
Cheese'i de bence Deniz alsın.
yirmi beş saniyede o double triple kill falan olmaz mı?
Hepsi, hepsi aynı anda hepsi aynı anda doğuyor.
He.
Bakalım ayarlayabileceğim mi?
Biri burada, biri burada, biri burada.
Dur lan Cheese'e bak.
Hepsi ölüyormuş Rampage.
Hepsi doğuyor oğlum burada işte. Şuraya direkt base açıyorum.
Tamam ben de ben de yapacağım o zaman bir şeyler.
Sen de inceltirsin.
Şşş, gel gel. Bak ne yapacağım. Dur dur beni bekleyin, beni bekleyin. Rampage atacağım dur.
Abi çıkamadı abi.
Fuck this game abi. <laughs> Oğlum on saniye kala uçtum. Millet on saniye kala uçuyor. Benimki niye erken varıyor?
Ya kanka ya.
Kanka.
Ya yapamadık.
Bizim bizimki
Üstüne ben öldüm ya.
<laughs>
<laughs> Deniz kötü, kötüymüş abi.
Elimi kapattı. Abi sal da bir vurayım ya. Ya oğlum elimi kapattılar ya.
Dur bir daha uçacağım, bir daha uçacağım, bir daha uçacağım.
Ya hayır ya. Ya oğlum. Daha da gelmem.
Biz vuruyoruz kardeşimle. Değil mi lan?
vurduk.
Kimse ölmüyor abi.
Vuruldu. Kestik mi onu?
<laughs> Hmm.
Ne oldu? Nereye gitti? Aha.
Sal beni ya.
Travel aldım, bir daha istiyorum.
Kanka ben
Ne yapıyor bunlar?
Benim şunu da ver.
ben gel gel. Kesiyorlar kanka seni.
Evet abi. Doğuşlarına o, ama şey yokken zor ya.
İllüzyona öldü yine.
Kestin onu Enes şurada.
Bir deneyeyim abi.
Nerede hani? Yalan söylüyorsun.
Şurada şurada.
Nereye kadar uçabiliyorum? Buraya kadar uçabiliyorum. Ya Arcane ya da Regen lazım. Var mı bunun? Ama orada rune yok da. Niye oraya uçtum? Neyse çıktı ya.
Itemları düşürsene de.
Nefret ediyorum.
Base'e ışınlanmam gerekiyordu bu arada. Evet, ben benim range'im yetmiyor abi. Bak yemin ediyorum.
Aha.
Bir tane video var. on bir saniye kala adam uçuyor. Tamam mı? Ben on saniye kala adamın doğmasına uçtum.
Kanka
Ama ben daha önce vardım adamların base'ine.
o videodan bu videoya map'in boyu büyümüş demek.
İyi uçtu ha.
Map'in boyu büyümüş, ben yani küçülmüş işte.
Lan şunu aldığım zaman herkese vuruyor mu yoksa bir tane mi vuruyor?
Bir tane vurur.
Bir tane.
<laughs>
Abi ya al bunu o zaman.
Geleyim de room bekleyeyim. Ya bir de şimdi level'ları artıyor, canları artıyor. Tek atamazsam üzülürüm yani.
Yine aynı yerde fightlıyor muyuz peki?
Go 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 go.
Tabii ki.
Ben arkada kalabilir miyim ya lütfen?
Oldu. Ben tanklıyorum zaten ya. Drov'la.
Arcane bunda daha mı hızlı uçuyor acaba?
elli altı armor ya.
Kardeşim yanıma gel. Bak burada böyle bir şey var. Artı yüz üç agility.
Uf.
Aha regen. Tamam.
Huklan bakayım.
Power alıyor.
Abi şimdi siz Oracle'ı kesiyorsunuz. Tamam mı? Oracle'ın doğuşuna ben uçuyorum abi. Bir de ben kesiyorum. Hadi.
E oyun bitti.
Şimdi, ya da S, S de olur, S de olur. Oracle olur, S olur. Kesin de ben doğuşuna uçayım. Dur lan ben...
Oracle şey e, Echo.
Ya.
Dur ben gideyim kendim keseyim.
Ya oğlum ben yine öldüm ya. Ne oldu lan?
Tek yedim.
Aha.
Aha beş kişi. Aha neler oluyor? Allah kahretsin.
Help! Ama Oracle buyback atıyor. Doğuşuna uçacaktım. Gerçi yetmiş saniyeye ben doğuyorum değil mi?
Aha. G G.
G G.
G G.
Kaybettik abi.
G G.
Buyback yok.
Base'den base'e uçacağız diye kaybediyoruz.
<laughs>
<laughs> Abi o değil, regen boşa gidecek ya.
<laughs>
Kanka şunu basmayalım. Belki bir umut.
Aynen Glyph'i Tron'a kullanırsak bir umut.
Koşuyorlar kanka. Oğlum Phantom'un üstüne bak nasıl nasıl kaybediyor.
B K B'si bile yapmış.
Oğlum hit atamıyorum ki ben. Kayıt.
Kanka beş kişi bir çöküyorlar.
Phantom Assassin hariç hepsi B K B oluyor abi.
Harbiden lan.
otuz beş saniye.
Doğduk ya doğduk.
Doğduk doğduk da
Tek tek ölmeyelim, doğalım. Sadece uzaktan ulti atabilirsin istiyorsan.
İnşallah kardeşim.
Yağdır böyle bir base'den.
Vuramıyorlar lan. Demeçleri bile yok. Şuna bak.
Son range'den aynen.
İyi iyi.
Baba aptallara bak.
Dur dur. Henüz değil. Henüz değil.
Base'den inme, bir de hook atarsa
Basmayın.
Acele bak.
kaç. Weaver bastı herhalde.
Bas ben bas. Ben bastım ben bastım.
Kaçıyorlar abi.
Kaçın lan köpekler.
Tek tek ölmeyelim.
Dur uçayım, hepsini çekeyim, beşini çekeyim.
Hadi gerçi deniz doğmuş. Tamam çek.
yedi saniye öldüm.
P A'yı çekersen keserim.
To
Ulti de attı ya giderek amına.
Tamam, yüz saniye sonra Oracle'ın kesmeliyim.
Kolay. <laughs> Bir daha.
Bitti bitti. Bitti oyun bitti.
Bitirme la, bitirme.
What?
<laughs>
What? Kırık.
Şey creepleri bitirdi ama.
Abi bir base'de adam kesemedim ya.
Oğlum biz savunmasak da oyunu bitiriyormuş zaten kırklar.
İki oyundur uğraşıyorum. Evet evet biz kazanıyormuşuz zaten.
O sırada.
Aha koordinatör.
Ama bu oyun çok yaklaştım abi. Birer saniyeyle iki kere kaçtılar.
Aa. Üçüncü oldu.
Üçüncüye yapıyorum. sekiz saniye kala uçacağım bu sefer, garanti olsun. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Ateşcan bin üç yüz kırk iki, Mehmet Kavak bin dokuz yüz üç ve Nekroakilyo'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.